Evet. Buldum seni. Seni buldum. Ah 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 ah. Ah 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 ah. Ah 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 ah. Bakayım dur dur dur. Ah ah ah. Ağzını burnunu patlatırım senin. Annem. Annem. Ha. Suratını sevdiğim. Ha. Anneciğim. Ha, kucum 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 kucum. Bakayım toş toşlara bakayım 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 toş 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 toş. Bak ısırıyor anneyi. Yok onun içinde bir şey. Su kabı yapacağım. Su kabımı atmışlar. Ya senin adını ne koysak ya? Bak. Aa, aa, aa. Nereye giriyorsun? Nereye giriyorsun? Kutu buldun ya hemen gir. Hı. Senin adına bir şey koysak ya. Adına ne desek senin? <gasps> Ne desek senin adına anneciğim? Ha, ağacını burnunu kırdığımın kedisi desek mi? Oo, ağzımın suyu akıyor vallahi severken. Heh. Hı. Hadi gidiyorum ben eve. Hadi görüşürüz. Kardeşlerin su bekliyor. Heh. Sabahleyin burada ol, tamam mı? Aa, triplere bak. Acını burnunu yerim lan senin ben. Aa, aa, aa. Dur sen benim elimi parçala hadi. Elimi parçala sen benim. Parçala elimi benim. Tamam yeter bu kadar aşk. Hadi gittim ben. Küçük göt. Picik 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 picik. Siniyor bir de siniyor bir de bak bak. Oh oh taş taşları da temizliyor. Hadi görüşürüz.